Bu işin finali anayasa değişikliğine kadar gider. Anayasa değişikliğinde de en temel maddelerden biri ne olacaktır? Madde 66. Türkiye Cumhuriyeti devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Şimdi bu madde ciddi bir kavga meselesi olarak servis edilip duruluyor. Sürekli soslanıyor, mikrodalgada ısıtılıyor, önümüze konuluyor. Anayasa madde 66 aslında millete söylenen bir madde değil. Devleti ilgilendiren bir madde. Türkiye'de biliyoruz kurulduğu günden beri çok farklı etnik kimliklerin bir arada yaşadığı bir ülke. 23'te Cumhuriyet ilan edildiğinde Cumhur kim? Evet, Cumhur'un içinde Kürt var, Laz var, Çerkez var, Arap var, Boşnak var vesaire vesaire. Bir sürü etnik kimlik var. Dolayısıyla burada devlete bir sorumluluk düşüyor. Şimdi devletin adı ne? Türkiye Cumhuriyeti. Ne demek bu? Türklerin ülkesi. Devlete diyor ki bak sen Türklerin ülkesisin ama sana vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkese kendi ırkdaşına yaptığın muameleyi yapmak zorundasın. Türkiye ne muamele yapıyorsan Çerkez'e o muameleyi yapacaksın. Türkiye ne muamele yapıyorsan Kürt'e o muameleyi yapacaksın. Burada şu denmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Dolayısıyla bir Laz, Laz olduğunu inkar etmek zorundadır. Hayır, Laz olduğunu muhafaza edebilir. Ama ben devletsem sorumluluklarım hepsine karşı aynıdır. Dolayısıyla o yüzden bu ülkede Kürt Cumhurbaşkanı çıkmıştır, Kürt Başbakan çıkmıştır, Kürt Bakan olmuştur, Laz Başbakan olmuştur, Laz Bakan olmuştur. Yani etnik kimlik olarak söylemiyorum, bölgesel olarak söylüyorum. Bunların önünde hiçbir engel yok. Dolayısıyla madde devletin muhatap olduğu bir madde. Vatandaşın muhatap olduğu bir madde değil.